Yeniden sahalara döndük.
Kır zincirlerini. Büyük büyücü ayaklanması başlıyor. Ama bir katili
Güzel güzel. Minyonların hareketine 30 saniye varken hemen base'imizi atalım ve videomuza girişimizi yapalım tekrardan. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Ömer ve bugün karşınızda yeniden <laughs> her videoya yeniden diyerek giriyorum ve tekrar haftalarca olmuyorum ama hiç sıkıntı yok. Oyunun sesleri falan çok mu ya? Neyse inşallah çok değildir. Çünkü yeni bilgisayardayım falan. Bir sürü kurulum yaptım, işte ayarlar değişti falan filan derken şu an hiçbir şey bilmiyorum. İlk video olacak yani bu. Yeni ayarlarla falan. İlk LoL oyunum da olacak bu arada, evet. Yani en son LoL oynayışım son videodur herhalde. Biz elektrik ver girdik. Her zamanki klasik ürünümüz biliyorsunuz zaten. Yeni bir edit programı kullanacağım. İşte kapak fotoğrafları falan filan. Her şeyi yeniden başlayacağım. Sıfırdan yani her şey. İnşallah sorun yaşamayız. Bu arada CS'imiz çok güzel. Karşı adam o kadar minyon aldı. Ama sayılarımız aynı. Şu anda gümüş altın elo arasındayız. Dedim ilk oyunumda kendi çarımda yani dayak yemek istemiyorum. Ki burada bile beni dayaklayabilirler. Dayaklamak ne demek? Dayak atabilirler. Umarım öyle bir şey olmaz ve güzel keyifli bir video olur. Bu aralarda Forza'ya başladım. Evet. Her videoda farklı bir oyun söylüyorum. Şimdi de Forza'ya başladım. Forza, onu kaçırdım ya. Evet. O hiçbir zaman değişmez. Ben o minyonu her zaman kaçırdım. Forza'ya başladım. Forza sarıyor şimdi. Arkadaşlarla Forza oynuyoruz falan. O da keyifli. Bir tane daha. Güzel. Ignite'ım var. Ben bu adamı her türlü keseceğim şimdi. Benden hiç beklemediği hasarlar. Şimdi karşı jungle kartuş blue başladı. Red'den gelecek. Aa, benim totemim yok. Ben bu adama flashlayayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Tamam, öldün sen, öldün. Bir tane daha. Ölmedin mi cidden? Neyse neyse tamam. Allah. Ama kartuş oradaysa Aa, orada totem de varmış.
Köylü ayırmayan bir dünya
Şu lane'i pushlayalım o zaman.
Adamın base attığını gördük. Hiç minyon almadan lane pushlamayın siz.
Neyse, güzel base attık. En sevdiğim base'lerden birisidir bu. Doran'ın yüzüğü ve ayakkabı. Ama normalde bunu daha erken oyunda bir kill'i alarak yapıyoruz. Wow, Udyr neden bu kadar tank? Vayne gör, Vayne gör. Gnar flash atacak. Yok, atmadı, güzel. Tamam, çık şimdi.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Bu adam yine minyon kaçıracak. Bu videoyu olabildiğince uzun tutmaya çalışacağım bu arada. Hani özleyenler vardır, şey vardır falan. Bu arada Instagram hesabını da takip edin. Artık orayı daha aktif kullanmaya çalışacağım. Ve beni ilk defa izleyenler varsa da merhaba, ben Ömer.
Yıkılsın hapishane.
Dünya Sylas birincisiyim. Ama uzun zamandır oynamıyorum oyunu. Şimdi tekrardan geldim. Dedim sizi çok yalnız bıraktım artık. Birilerinin bu Sylas'ı tekrar hayata döndürmesi gerek. Şimdi biz neyi biliyoruz? Karthus ölü. O yüzden bu adamın üstüne atlayabiliriz. Şimdi Udyr geliyor. Bot lane'den SS geldi. Şimdi atlayacağız biz bu adama. Allah. Tak bir tane daha, güzel, tamam. Son hata ben atamadım ama bizim adam attı. Hiç sıkıntı yok. Şimdi biz şöyle bir aşağıya doğru gidelim. Karthus oralardadır büyük ihtimal. Yolda karşılarsak çok güzel olur.
Aha da yakaladık, güzel.
En arkadan geleceğim. Ben aç bir ayıyım arkadaşlar. Hiç acımam, o flashları atarım.
Hak eden biridir.
Tamam, yok yok. Bırak, geldim ben. Oğlum lane'ini temizledim. Git işte, lane 0 şu an ya.
Kan ne kadar akıtsa o kadar tatlı dökülür.
Ha şöyle ya. Enayi killini aldık. Tamam şimdi git hadi yallah.
İşte gerçek.
Neyse arkadaşlar, bu oyunda önemli olan ne biliyor musunuz? Hiçbir şeye tilt olmayacaksınız ve her şeyi oluşuna bırakacaksınız. Adam gitmedi mi lane'e? Olur tamam, sıkıntı yok. Niye ben şimdi bunu kafama takayım ki? Bu oyun yüksek mental oyunu. Bu arada Swain'in farm sıcı. Mesela bu adam burada öldü ya, hiç SS atmayacağım, kafasına ping atmayacağım. Ne yapıyorsun orada? Niye bariyer basıyorsun şu an orada? Yok bir de flash at falan demeyeceğim o adama. Her şeyi içimde yaşıyorum.
Bu adam beni istediği kadar dövsün. Ben bu adamı her türlü keseceğim. Kartuş nerede onu bilmiyorum. Kartuş gelirse o sıkıntı olur. O yüzden Swain ultisi her an elimin altında kalsın diye şimdiden almayacağım. Eğer ki gank yersem o zaman atacağım. Potumu bastım. Birazcık fazla dayak yedik. Şimdi Udyr tapa çıkıyor ya. Ben de gidebilirim tapa doğru. Neden olmasın? Yolda Kartuş'u yakalayabilirim. Bu Yasuo neden burada mesela?
Yanlış tarafı seçtin.
Niye burada oğlum bu adam? Niye yani? Kafasına ping atmayacağım dedikten <laughs> 2 saniye sonra ben. Gel Yasuo gel.
Aklını serbest bırak.
Ignite de kestik adamı. Tertemiz. Şimdi Samira'ya gidiyoruz. O adamın totemi motemi vardır tabii ki de.
Barış için özgürlük.
E'mi gördüğünüz gibi sakladım. Adamın W'si falan hani olabilir. Onu saklıyor olabilir. Ona güvendi sanırım. Onu da bilmiyorum ama E'sini çünkü o kalkanı açtığı skill'i var ya, W'su mu o ne bilmiyorum. Kanka al bütün şeyleri al ya, aynen. O yüzden E'mi olabildiğince arkaya bıraktım.
Bir kez gerçeği gördün mü bir daha yalanla yaşayamaz.
Ben burada ölmem. Hatta keserim de.
Emrimiz zincirleri.
Gayet güzel. Burada şey geldi. Kartuş geldi. Lan ölüyorum.
Bir sihir avcısı beni sınamaya kalk.
Allah. Üf üf. Ne olur yardım, ne olur yardım. Tada. Swain oralardan buralardan çıkar mı arkadaşlar? Shutdown vermek istemiyorum çünkü. Aa geliyor bak bak burada bak. Aç alfa gri kurt seni. Temiz oynadık. Birazcık riskli oynadık ama hiç sıkıntı yok. Hani karakterin yapabileceklerini bildiğim için basit oynamalara devam ediyoruz.
Güçlerini soğuk ölüm parmaklarından söküp alacağız.
Riski her türlü alırız yani, sıkıntı yok. Biz bota devam edelim. Yasuo klasik 1.8K oyuncusu olduğunu belli ediyor şu an. Bari onu kes hadi. Oğlum o hortum ne lan? Neyse adamı pinklemiyoruz. Hiçbir şekilde pinklemiyoruz adamı. Adam en azından bir şeyler çabalasın yani. Dümdüz gidip de ölmeye çalışmasın en azından. Dal dal oynarız.
Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim. Hepimizi atamazlar.
Güzel bak. Kill'in kimde kaldığı da umurumda değil. Sadece W bekletiyorum birazcık, o kadar. Şimdi bu adama ejder şeyi verelim. Tamam, onlar ejdere gitsin. Ben lane pushlayayım. Ne yapması gerektiğini söylemeniz gerekiyor takımına. Takımınıza yani. Şimdi bak Karthus'u erkenden gördüm ya. Hemen Vayne'e ping attım, gördünüz mü? Bakalım bir işe yarayacak mı? Yaramadı ama olsun olsun. Bizim Karthus zaten tapa gitmek zorundaydı. Bunu öngörmesi gerekiyordu Vayne'in normal şartlarda. O plakayı alsaydık temiz olurdu da. Neyse şu lane'i de pushlayalım. Tamam, Brandon'u keser. Ben Ignite'ımı falan attım ona. Kesemedi. Tamam. Burası my bad. Benim hatam. Dedim ki Nautilus oradan gelmez. Daha var mı? Vardır gelmesine falan, kafasını flashlayayım hemen keseyim. Adamın oyunu bitsin diyecektim. Olmadı. Bizim ağır yara almamız şart arkadaşlar. O yüzden erkenden şunu mu alsak? Önce bunu alalım. Daha sonra bunu alalım. Nasıl? Şimdi ağır yara şu an erken oyunda işime yaramaz. Yani yarar da. Param olsaydı pırıltı daha çok işime yarayacak. Şimdi görün, W ile tek atacağım ben adamlara. Baitle kendini Brand şimdi ölüyormuş gibi yap orada. Heh. Yap ölüyormuş gibini. Açtırma o adam ultini. Ah be. Tamam, NT, sıkıntı yok. 2 kill'imi aldım ben. Brand'in ölmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi ben burada bir de kule alacağım falan. Bayağı worth. Bak pırıltının gücünü görüyor musunuz? Kill'den sonraki oto atağım falan. Udyr ölme oğlum orada. Samira ölü. O yüzden pushladığım kadar pushlayacağım burayı. Şimdi çok fazla param var. Ya base atacağım ya mid'e gideceğim. Alt ormanda da dolaşabilirim aslında. Karthus da öldüğüne göre. Neyse param var. Kara mühürüm var falan. Biz base'imizi atalım. Bunu satıp bunu alamıyoruz. Ne yapalım? Potumuzu satalım. Ağır yara alalım. Daha sonra başka bir şey yapmayalım, tamam. Şimdilik böyle güzel. Ben Blue'ya geleyim. Şimdi bizim sağa sola açılma vaktimiz geldi. Neden? Çünkü biz buradaki kuleyi aldık. Bu adamlar çok dikkatli oynamak zorundalar. Benim nerede olduğumu bilemeyecekler. Şimdi buradan Nautilus geliyor. Şurada totem var. Nautilus'un ultisini alamıyorum. O adama bir şey kaldıramam yani. Devam. Önce Q.
Oğlum ne lan bu? Tamam, temiz lich puanımız bitti. Şimdi ejder çıkacak. Ejder'e haber veriyorum Udyr'a. Bot lane'i pushlayıp ejder'e gideceğiz. Hemen ejder. Artış ölü. Aynen, Udyr'ın yaptığı şu an güzel. Takım onunla oyalanırken biz buradan rahatça ejder açabileceğiz. O taktiği de kullanın mutlaka yani. Barondur, ejderdir veya kule. Yani o kuleyi almak için bile o vadiyi atın. Hiç kuleye vurmasa bile olur. Zaten o sadece bir avantaj. Vurmak zorunda değil. Biz 3. ejderimizi aldık. Şu an çok rahatız. Swain orada ölmesin lütfen.
Bu çocuğuma dünya ne güzel.
Kesinlikle zorlamayın. Yapabiliyorsanız minyonları temizleyin. Zaten minyon temiz olduktan sonra daha giremezler bir tarafa. Swain'in bota gitmesi lazım şu an.
Kardeş kardeşi kıracak, baba oğul.
Hadi ona da devam.
Bizim olanı alacağız.
Oğlum devam etsene ya. Bir işe yara, gözünü seveyim lütfen.
Ben hain değilim. Ben gerçek Demasya'yım.
Ne oluyor lan? Flash attı kafama. Ay bu adama. Biz Zhonya'yı mı bitirelim? Neyse, Morello'nu bitirelim. Birazcık daha tank yapacak o bizi. Kalkan sıkıntı. Udyr'ımız da güçlü ama. Udyr onu kesemez. Meganar oldu. Ulti yemezse güzel. Oha oğlum, bu adam çok güçlü. Kesersin lan, minyonlar mı da vuruyor? İki tane minyon. Ah, flashladı, güzel. Hadi Yasuo, bir tane kill al ne olur, gözünü seveyim hadi. Helal. Helal. <laughs> Helal be. Bak bu adam oyun başından beri eğer flame atmaya devam etseydim o adam yani o kill'i almazdı bile. En azından uğraşıyor adam, bak görüyor musun? Uğraşıyor, bir şeyler deniyor yani. Güzeldi, iyi deneme. NT. Hatta adamın olabildiğince moral verin. Bu oyun böyle kazanılır. Bu kötü. Takımımız FF verdiyse bu kötü. Moral olarak birazcık demoralize olmuş bizim takım demek bu.
Çalışma gerçeğe ulaş.
Takımın iki keresi bot lane'de olduğu için ben burayı oynarım. Beni hala burada sanıyorlarsa. İş puan sayesinde vurduğum hasara bakın. O adamlar çok uzak. Bana bir şey yapamazlar ki. Hatta keserim bile. Ama 3 oldular.
At bana çıpanı. Atamazsın. Ulti mi atacaksın? Yok. Tamam, bizim takım şu anda bot lane'den oynaması gerekiyor. Hepsini üstüme çekmişken. Ama bu da bir seçenek. En azından Swain'i Miwain'i kestik. Vur lan ona. Ah! Gel Baron Baron. Ölme ölme Yasuo ölme gel.
Benden var ultisi falan da var ya. Ama insanın buraya gelmesi lazım. Ve benim tanklamamam lazım.
Tamam, ejderi onlar alabilirler. Ejder almaları hiç sıkıntı değil. Dümdüz ejdere mi gidelim? Yo yo tamam. Tamam sal sal sal. Sal ejderi. Sal sal. Hiç sıkıntı yok. Ejderi salsınlar. Şimdi şöyle bir şeyler alacağım. Ölmesin bizim takım boşuna. Tamam, Gnar'ın shutdown'unu aldı. Baron'u kullanacağız. Baron'un amacı bizi güçlendirmek. Olabildiğince kulelere oynamak. Yani sağda solda fazla dolaşmamız gerekiyor. Elimizde baron varken. Teamfight yapabiliyorsak o da güzel. Ama herkeste baron olmadığı için iyi bir tercih olmayacaktır. Şimdi sağda solda ayrı gezenleri keseceğiz, tamam mı? Durdur lan o adamı. Tamam. Bekle, ultim gelsin. Devam. Bilmiyorum. Zhonya'm var. Zhonya'm var. İşte bu kadar. Udyr ölme. Temiz. Temiz, tertemiz oyun, gördünüz mü? İki kişi oyunumuzu taşıdık Udyr'la birlikte. Lan dur ölmeyeyim. Tamam. <laughs> Çek bana. Ova! GG arkadaşlar. Çok güzel ve tadında bir oyun oldu bence. Olabildiğince de fazla konuştum. Hani büyük ihtimal hiçbir şeyi kesmeyeceğim bile. Şimdi hasarlara bakalım. Evet, honorumuzu Udyr'e atıyoruz tabii ki de. Bu ne lan?
Tamam tamam hadi geç geç. Tamam sen de geç. Sen de geç. Sen de geç. Tamam sen de sen de sen de. Tamam evet. 40 LP'mizi almışız. Hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. 31K hasar vurmuşuz. Skor tablosunda buradan görebiliyoruz. Chat'i göremiyor muyuz? Chat'i. Samira report küfür demiş. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi 16-2-8'lik bir skorla ve 31K hasarla MVP olmuşuz. Bu oyun bu şekilde oynanıyor. Bildiğim kadarını sizlere aktarmaya çalıştım. Siz de hani bu videoya, ki bu video büyük ihtimal çok fazla izlenmeyecek, Like atarsanız çok güzel olur. Abone değilseniz de onu da bir kontrol edin çünkü videolar devam edecek. Ne diyelim? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.